Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün sizlere tarihi, kültürel zenginliği, aynı zamanda doğal güzelliğiyle ünlü ilimiz Şanlıurfa'dan sesleniyoruz. Ve tabii ki Şanlıurfa'nın kalbinin attığı yerdeyiz. Urfa City AVM'deyiz efendim. Pasaport Pizza'nın konuğu olduk. Yanımızda restoran müdürü Sayın Mehmet Ali Süzer var. Kendisi şimdi bizlere çalışmaları ve restoranı hakkında bilgiler verecekler. Merhaba.
Merhaba Hülya Hanım, hoş geldiniz bu arada memleketimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Ali Süzer'i biraz tanımak istiyoruz. İzleyicilerimize kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki 1978 doğumlu Şanlıurfalıyım. Ama özgeçmişim tamamıyla 1992 itibariyle İstanbul'da büyük sektörellerde restoran müdürü olarak görev almaktayım.
Evet.
Son 1,5 aydır Şanlıurfa'ma geri döndüm ama açıkçası biraz mutluyum, biraz hüzünlüyüm İstanbul'dan ayrıldığım için açıkçası. Buraya yeni atandık. Pasaport Pizza dünya çapında güzel bir marka.
Gerçekten öyle.
Evet.
Pasaport Pizza'nın pizzaları zaten lezzeti tartışılmaz.
Aynen, aynen.
Bunun sebebi ve sırrı herhalde kalitede gizli. Değil mi?
Fazla sırrını açıklamayalım çünkü mesleğe el konulmasın. <laughs>
Ama yiyenler tabii ki tadına doyamıyorlar.
Tabii ki, tabii ki.
Bunun da sebebi herhalde kaliteden ödün verme işi.
Aynen Hülya Hanım. Çünkü Urfa halkımızın bu kadar pizzaya düşkün olduğunu burada bir kez daha kanıtlamış olduk.
Tebrikler.
Özellikle Pasaport Pizza olarak.
Değil mi?
Evet.
Herkes geliyor ailesiyle, eşiyle, dostuyla burada keyifli saatler geçiriyor. Aynı zamanda da muhteşem lezzetlerden tadıyor. Az önce biz de tadına baktık. Gerçekten çok güzeldi.
Umarım beğenmişsinizdir.
Çok beğendik. Herkese tavsiye ediyoruz. Peki size göre Pasaport Pizza'yı niçin tercih ediyorlar? Farkınız nedir?
Şimdi Hülya Hanım, bizim damak tadımızın şöyle bir özelliği var. Biz günlük hamur yapıyoruz açıkçası. Türkiye genelinde yaklaşık 70'e yakın şubemiz var.
Evet.
Tamamıyla İzmir'e bağlı. Hamurumuz günlük, taze. Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı. Ürünlerimiz günlük, taze geliyor. O nedenle bize açıkçası yani aileler çok hitap ediyor. Gençlerimiz hamburgere, ailelerimiz de pizzaya çok ağırlık veriyorlar.
Hı hı.
Bizim ayrı bir damak tadımız var açıkçası.
Peki yelpazenizde neler var? Gelen müşterilerin oldukça alternatifi fazla.
Evet.
Size göre bu çeşitliliğin sebebi daha müşteri odaklı mı yoksa lezzet odaklı mı?
Lezzet odaklı açıkçası damak tadı. Yani bizim hani dedim ya az önce de belirtmiş olduğum gibi hamurumuz taze.
Çeşitler neler peki? Geldiğimiz zaman nasıl alternatiflerimiz var?
Çeşitler şöyle, zaten menümüzde size az önce de bahsetmiş olduğum gibi yaklaşık 20 çeşit pizzamız var.
Evet.
Müşterimiz istediği zaman istediği pizzayı seçme hakkına sahip.
Hı hı.
Örneğin ben mantarı sevmiyorum, mısırı seviyorum. Mısırı sevmiyorum, yeşil siyah zeytini seviyorum mesela.
Kesinlikle.
Biz müşterimize her konuda yardımcı olmaya evet, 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 evet.
Zaten burada karşılaşılan şeyler, mantar yemeyen var, zeytin yemeyen var gibi.
Tamamıyla yani müşterimizin istediği bütün pizzaları anında sergilemeye hazırız.
O zaman Pasaport Pizza'da A'dan Z'ye tüm damak tatlarına göre değil mi?
A'dan Z'ye. Evet, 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 evet.
Lezzet mevcut. Gelenler aç kalmıyorlar.
Aynen, aynen.
Salata çeşitleriniz de var.
Salata yaklaşık 8-9 çeşit salatamız var.
Evet.
Akdeniz salatamız, ton balıklı salatamız, kırmızı lahanamız, Rus salatamız, jalapeno salatalarımız. Yani yaklaşık 8-9-10 çeşit salatalarımız var. Müşterimizin damak tadına uyan bir salatamız. Gayet uygun, lezzetli.
Hı hı.
Salatalarımız 2-3 saatte bir zaten sürekli sirkülasyon olarak yenileniyor. Müşterimizin damak tadına uygun, Urfa halkımızın damak tadına uygun açıkçası.
Hı hı.
Bu.
Günün hangi saatleri hizmet veriyor Pasaport Pizza?
Günün 12 saat. Sabah 10, akşam 10.
Sabah 10, akşam 10 AVM hizmet verirken
Evet. AVM zaten AVM Türkiye, evet, Türkiye genelinde zaten bütün AVM'ler 10'da açılış, 10'da kapanış.
kaç kişilik ekiple hizmet veriyor?
Biz yaklaşık 15 ekibiz. Mutfakçı, kuryemiz dahil olmak üzere 15 kişiyiz.
O zaman Urfa AVM'ye gelemeyenler siparişi de adrese gönderebiliyorsunuz.
Yani Urfa halkımız şunu düşünmesin, biz pasaport pizzaya gidemiyoruz da, yemek yemiyoruz da, öyle bir şey düşünmesinler.
Evet.
30 dakika içerisinde biz müşterilerimize sıcacık bir şekilde pizzayı servis ediyoruz.
Çok güzel.
3 tane kuryamız var Şanlıurfa'da.
Şanlıurfa'da her noktaya ulaşabiliyorsunuz.
Hemen hemen her nokta. Yani 6 kilo, 7 kilometre içinde olan bütün bölgelere servisimiz mevcuttur.
Tebrikler. O zaman buraya gelemiyorsanız mutlaka sipariş verin. Kapınıza gelsin sıcak pizzanız.
Yani müşterimiz hiç moral bozukluğu olmasın. Ben pasaport pizzaya gidiyorum, yemek yemiyorum demesinler. Biz gerektiği aynı.
Buyursunlar.
Biz 30, yeter ki bir telefon açsınlar.
Telefon açsınlar.
315 00 20'yi arasınlar. 30 dakika içerisinde pizzalar kapıda.
O zaman durmayın, arayın. Hemen.
Durmayın, arayın.
<laughs> Değil mi? Efendim çok teşekkür ediyoruz bizi konuk ettiğiniz için.
<laughs> Rica ederim. Ne demek?
Çok güzel lezzetlerle tanıştırdığınız için. Olağanüstüydü.
Evet.
Ve tabii ki Urfa'da yaşayanlar şanslılar. Urfa AVM'de gördüğünüz gibi pasaport pizza var ama Urfa'ya bir gün yolunuz düşerse illaki Urfa City AVM'ye gelin, Pasaport Pizza'nın pizzalarından yiyin.
Urfa. Aynen Hülya Hanım. Umarım siz bizim pizzamızı beğenmişsinizdir. Az önce siz yediniz.
Çok beğendik. Evet.
Hani müşterimiz belki derler ki ya işte hani kendi ürünlerinin reklamını yapıyor. Siz yediniz, ben topu size bırakıyorum. Günün hemen hemen 3 öğünlü pizza olarak yiyoruz. Biz pizzadan çok memnunuz. 16 yıldır pizza yiyorum açıkçası. Bıkmadım.
Mehmet Ali Bey'in dediği gibi ben yedim. Size de tavsiye ediyorum Pasaport Pizza'nın pizzalarını.
Bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Urfa'mıza geldiğinizden dolayı.
Sizinle röportaj ettiğimizden dolayı. Umarım siz de bizden memnun kalmışsınız Hülya Hanım.
Biz de çok memnun kaldık efendim. Her şey için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Bu arada İstanbul'a sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Hay hay. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere bugün Urfa'nın kalbinin attığı yerden, Urfa City AVM'den, Pasaport Pizza'dan seslendik. Efendim Mehmet Ali Bey'den sizler için bilgiler aldık. Şimdilik aktaracaklarımız sizlere bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.